Ali Baba'nın çiftliğinde annem ile hamur yoğuruyoruz. 25 kilo un koymuşlar. Fırını yaktılar. Şimdi birazdan hamuru mayalatıp dinlendirdikten sonra ekmeği yapmaya başlayacaklar. Hamurları serdik. Bezeler halinde şimdi pişirmeye başlayacağız. Fırının ateşi yakıldı. Şu an içi ısındıktan sonra külleri köşeye alıp ekmek pişirmeye başlayacağız. Evet, ekmek açmaya başladılar. Sivas ekmeği yapıyorlar. Ali Baba hemen atıp ötekisini çıkarıyor.
Var mı yer?
Evet, pişen ekmekler de bunlar. Bizim Sivas ekmeklerimiz. Fırın ekmeği.
Kendi buğdayı.
Kendi üretmiş olduğumuz buğdaydan yapıyoruz bu arada.
Hadi getir.
Ali Baba'nın çiftliğinde Ali Baba'nın buğdayından organik ekmek, Sivas ekmeği.
Fırında dayımdan aldılar.
Fırını Rıza dayım yaptı.